Bozkurt'taki selde mucize kurtuluşlar da yaşandı. Onlardan biri Hüseyin Kalaycı'ya ait. Aracında sele kapılan adam bir ağaca tutunarak kurtuldu ve hayatta kalma mücadelesini Kanal yedi mikrofonda anlattı.
Allah'ım sen yardım et, bizden bir suçu yok.
Kimi tenteye tutundu, kimi arabaların üzerine çıktı. Bozkurt'taki felaketin ortasında kalanlar canının derdine düştü.
Yapacak şimdi eyvah. Ay adam gitti. Adam gitti.
Hüseyin Kalaycı da onlardan biriydi. Sele aracında yakalandı, sürüklenmeye başladı.
Arabamla birlikte sürüklenmeye başladım ve arabanın kapısını vurarak açtım. Arabanın içine su dolmuştu. Su dolmaya başladı. Dedim suda boğulacağım ben artık. Bu kapı sürüklenerek böyle suyla birlikte geldi. Ben ağaca atladım.
Can havliyle bir ağaca tutundu. Hemen üzerine çıktı.
Hüseyin Kalaycı sele arabasında yakalandı. Arabasına da su dolmaya başlayınca boğulacağını zannetti ve kendisini sulara bıraktı. Daha sonra işte bu ağaca tutunabilmeyi başardı ve işte bu ağacın üzerinde tam altı saat mahsur kaldı. Ne hissettiniz efendim altı saat bu ağacın üzerinde?
Ölümü bekledim. Resmen ölümü bekledim. Yani kütükler bu ağacı vurdu. Vurdukça ben sirkelendim. Şimşek çaktı, yağmuru yedim, serpkeni yedim.
Ama siz yılmadınız.
Ben yılmadım, direndim.
Elbiseleriniz var. Burada siz yandaki daireden elbise istediniz.
Evet, su atletleri. Oradan elbise istedim. Oltayla bana elbise attılar.
Hüseyin Kalaycı ağacın üzerinde çok korktu. Aslında ölümü bekledi. Hemen yandaki daireden bir ip ve merdiven istedi. O daireden uzatılan ipi beline bağladı ve merdiveni o daireye dayayarak merdivene tutuna tutuna daireye geçmeyi başarabildi.
Allah çoluğuma çocuğuma bağışladı beni dedim. Ömrüm yettiği sürece bu ağaca ben bakacağım. Her şeyini vereceğim. Gübresiydi, suyuydu, her şeyini verip bu ağacı yaşatacağım.
Hasan Bozkurt bir anda azgın suların ortasında kaldı. Onu evinin önündeki kulübe kurtardı.
Beş saat geldim, su belime çıkmaya başladı. Tomruklar yığıldı buraya. Tomruk geldi, onu ayağımın altına koydum, kendimi can havliyle buradan yukarı attım.
Çok üşüdünüz.
Çok üşüdüm. Artık donacağım, böyle titremeye başladım. Ben endim artık. Endim, bir düşsem sel beni götürecek. Düşmeden ilerledim, evin yanına kadar gittim. Orada beni camdan çektiler işte.
Sular bir kız Kur'an kursunu da bastı. Mahsur kalan öğrencilerin çığlıklarını emekli astsubay Turhan Tekin duydu.
Kız yurdunun arkasındaki binadan çocukların çığlıklarını işittim. Hemen karşısındaki bahçeye indim.
Tekin canını hiçe saydı, kurduğu ip düzeneğiyle öğrencileri kurtardı.
O sağlamlaştırdığım ipi bir ucunu balkona, bir ucunu bulunduğum yerdeki ağaçlara bağladım. otuz civarında mağduru tek tek karşıya geçirdim.
Tahliye edilmesinden yaklaşık on dakika sonra kurs binası çöktü.
Göçtük biz çıktıktan sonra. Öğrenciler falan kurtardıktan sonra çıktık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.